Instagram arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bu izlemekte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda üç tane renkli şeyler var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor vallahi bilmiyorum. Böyle gezerken bulduk arkadaşlar. Ee, e, yanımda da Efe ile Sosis var.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Ee, merhaba oğlum, merhaba. Sosis hoş geldin oğlum sen de. <laughs> Arkadaşlar Sosis çok tatlı ya. Efe de çok tatlı.
Merhaba baba, ee, şimdi bu delikleri nasıl kıyacağız?
Aa doğru arkadaşlar. Valla bizim de şeyimiz yok yani, baltamız ya da kazmamız yok gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, kıracağız bir şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Efe ile Sosis var yanımda. Ee, bu arada da arkadaşlar gördüğünüz gibi bu e, neler var bu deliklerin içinde biliyorsanız yorumlarda yazar mısınız? Burada bakın kahverengi delikte sizce ne olabilir? Yorumlarda yazın. E, siyahta ne olabilir? Ve kırmızıda ne olabilir? Hadi bakalım yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzel güzel yorumlarınızı yazın. Ben de sizlere güzel güzel kalpler atayım. Şimdi ise üç kişinin ismini okuyacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olanların, bildirimleri açmış olanların, like atmış olanların ve yorum yapmış olanların, bu dördünü yapmış olanların şimdi teker teker ismini okuyacağız. Arkadaşlar hazırsanız okuyoruz. İlk kişi kanalımıza abone olmuş, bildirimi açmış, like atmış ve yorum yapmış. Teşekkür ederim. İsmi Poyraz. Teşekkür ederiz Poyraz sana. Sağ ol dostum. İyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. İkinci kişi Arda. Teşekkür ederiz Arda sana da dostum. Sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Üçüncü kişi ise Deniz. Teşekkür ederiz sana da Deniz. Sağ ol, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Enes Arslan ailesine hoş geldin. Eğer siz de arkadaşlar Enes Arslan ailesine katılmadıysanız katılabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Hadi bakalım oğlum. Hazırsan hadi bakalım, seçtiysen de.
Baba ben siyah seçiyorum.
Sen neyi seçiyorsun sosis? <laughs> Garip garip konuştun. Vay be. İlk defa sosis böyle konuştu.
Evet baba.
<laughs> Sosis de kırmızıyı seçiyormuş arkadaşlar. Ben de o zaman kahverengiyi seçiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, siz hangisini seçtiniz? Yorumlarda yazın. Hadi bakalım. Ha, şöyle gidelim arkadaşlar. İlk olarak e, kahverengiye girelim oğlum, ne dersin?
Oy baba, kahverengi yemek koyayım.
Hadi bakalım arkadaşlar. İlk önce şöyle kıralım şöyle. Vallahi ortadan kırdım. İnşallah arkadaşlar ortası boştur. Hadi bakalım, kırıyoruz kırıyoruz. Hadi bakalım boş ol. Hadi bakalım. Ah ya of, bir tane daha blok kırmamız lazımmış arkadaşlar. Şuradaki bloğu da kıralım ve sonrasında içeriye giriyoruz. Oğlum içeride bak, sakın ama sakın yanlış hareket yapmayın ha. Ben ne söylüyorsam o.
Tamam baba ya, of of.
Tamam hadi gelin bakalım şöyle. Aha burada bir yer daha var. Şuradakini kırdım arkadaşlar. Şöyle aşağı indim. Şunu şuraya koyalım. Oo burada garip bir yer var arkadaşlar. Baksanıza şurada ne var? Yarasa. Dur arkadaşlar, yarasa. Bunlar yüzünden virüs çıktı zaten, pis yarasalar.
Baba geleyim mi?
Gelin gelin oğlum. Gel bekle. Ben seni kucağıma alayım şöyle. Gel bakalım oğlum. Sosis sen de gel oğlum, tamam mı? Hadi bakalım. Oo burada parkur var oğlum.
Vay canına baba, hadi geçeyim.
Hadi bakalım inşallah geçebiliriz arkadaşlar. Sosis e, alttan mı geliyorsunuz? Ama alttan geçmeyin. Şu taraftan gelin oğlum, bu taraftan. Şöyle gelin bu tarafa. Efe nerede?
Baba neredesin?
Efe neredesin oğlum? Ben seni görmüyorum. Efe.
Ee, e, baba ben de seni görmüyorum.
Oha Efe oğlum ne oldu? Kayboldun. Sosis Efe'yi görüyor musun?
Ya oğlum, ah, <laughs> ben nasıl görmediysem arkadaşlar. Demek ki ah, gel oğlum gel. Şöyle çıkın buradan. Aynen çıkıp gelin, aynen öyle. Şöyle arkadaşlar gö- Oo, burada durun. Kapılar açarak gideceğiz galiba. Aynen öyle arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kapılar açarak gidiyoruz. Şöyle döndük buradan da hop. Buradan da buraya döndük. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Sonra buraya şöyle. Ah bir dakika. Vallahi az kalsın altımız. Ah, vallahi altımı kapattım yanlışlıkla arkadaşlar. Hop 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 böyle açıyorum. Böyle devam ediyoruz.
Baba dikkat et ölme.
Tamam tamam ölmeyeceğim, merak etme oğlum. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Şuradan ah vallahi şunları da şöyle açalım. Çı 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 çı. Şöyle açtık arkadaşlar, devam edelim şöyle. Bakalım ne var, şöyle devam edelim. Buradan buraya, buradan buraya zıpladık. Burada ne var? Oo, siren kafa. Gel buraya siren kafa.
Sen gel buraya, gebereceksin.
Oha! O nasıl uçuşur, uçuşturur lan? Arkadaşlar bana bir tane vurdu, uçtum ya. Dur dur gel buraya siren kafa. Ah sus, saldır oğlum. Saldır. Süpersin. Oha! Bana bir tane vuruyor, uçuyorum arkadaşlar. Ta du- duvara kadar uçuyorum ya. Hop gel bakalım buraya. Siren kafa al bakalım sana. Enes Arslan ailesinin bir gücünü göstereyim sana. Gel bam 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 bam. Şöyle şöyle vuralım arkadaşlar da ölsün şu siren kafa mıdır nedir? Velet şunu arkadaşlar bir öldürelim. Vurulmuyordu arkadaşlar, zor vuruluyor. Bakın siren kafaya, fark ettiyseniz. Normal karakterden daha zor vuruluyor. Sosi, sosi de uçuruyor arkadaşlar, baksanıza. Bam bam, işte bu kadar.
Oo.
Yaşasın baba.
Oha, sesin yankılandı oğlum, bir daha yapsana.
Yaşasın.
Oha çok güzel. Nasıl yapıyorsun oğlum?
Baba şöyle birazcık yankıyı konuşman lazım. Şöyle mesela. Yaşasın.
<laughs> Durun ben de konuşacağım. Yaşasın. Oha çok güzel. Neyse arkadaşlar hadi bakalım çıkalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siren kafayı güzel bir şekilde e, benzettik. Şöyle şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar. Şu blokları kırarak üst üste koyacağım ve çıkacağım. Hop bam, tamamdır. Bundan çıktık arkadaşlar. Sıra hangisinde olsun? O piti piti karamelli sepeti. Tamam, siyah da olsun. Hadi bakalım şimdi siyah girelim. Of, siyah obsidyen değildir inşallah, değilmiş, tamam. Arkadaşlar bu sefer burayı kıracağım. Çünkü geç, ilk seferde şeyde çıktı. Ee, burada çıktı. Bakalım burada da burada mı? Hemen onu kontrol edelim. Şöyle kırıldı. Evet. O T N T'ler falan var arkadaşlar.
Baba ne diyen ben çok seveyim.
Oğlum her yerde T N T'ler var. Kır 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 kır. T N T'ler bize lazım arkadaşlar. Şöyle kıralım. Çı çı çı. Aa sandık var. Oo çakmak çıktı. Oha oğlum. T N T patlatması yapacağız. Çok eğlenceli ya. Yaşasın arkadaşlar. Ben çok severim böyle şeyleri. Dur arkadaşlar. Şimdi şuraya e, iki tane şuraya şöyle bir dakika şöyle koyalım arkadaşlar. E, şöyle bir blok olursa birbirlerini etkiliyorlar. Kaç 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 kaç. Hop sen de onu etkileyeceksin. Hop bam. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi. Aa şeyler gitti arkadaşlar. <laughs> Ee, şeyler gitti ya. Of neyse yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar şuraları da şöyle patlatalım.
Şurayı şöyle kaç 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 kaç.
Baba dikkat et.
Ediyorum. Hop arkadaşlar bam, bu patlatma da size gelsin Enes Arslan ailesi. Hadi bakalım şöyle blokları alalım arkadaşlar. Şuradan merdiven yapalım kendimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bam bam bam. İşte bu kadar. Enes Arslan ailesi için bir tane daha patlatma geliyor. Oo ve üç bin yüz like için bu da bam. Oha, bir tane daha varmış. Oha, dur arkadaşlar şuraları da şöyle koyalım. Aa, kaç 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 kaç. Ölecektim valla. Bam bam bam. Süper ya. <laughs> Çok iyi. Oo, trafik kafa buldu oğlum. Trafik kafayı buldum. Hop arkadaşlar şimdi trafik kafayı patlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar patla trafik, trafik kafa. Bam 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 bam. İşte bu kadar. Gel bakalım buraya trafik kafa.
Hayır, çok canım gitti.
Aa işte öyle canın gider. Gel bakalım buraya. Seni birazcık daha şunlarla patlatayım. Bam. Ah ah git şuraya, şu tarafa da git. Git, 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 git. Yes bam. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trafik kafayı da güzel bir şekilde öldüreceğim de o beni öldürecek gibi. Hayır. Şöyle vuralım arkadaşlar trafik kafayı. Olsun olsun, öl lan öl. Bam bam. Arkadaşlar ölmüyor. Dur, sandıkta ne var? O silah var. Gel buraya. Ta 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 ta. Öldürdüm vallahi. <laughs> İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trafik kafayı da öldürdük.
Baba ne yaptın, ne oldu?
Oğlum öldürdüm trafik kafayı da. Şimdi burayı da T N T ile patlatacağım. Hop geçil oğlum geçil, kaç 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 kaç.
Aa!
<laughs> Kaçıl kaçıl. Hoppa, burayı da patlattık arkadaşlar, süper. Tamamdır, burada da deliği bulduk arkadaşlar. Şöyle deliğin içine girelim hazırsanız. Hop girdik. Şurada yarasalar var. Pis yarasalar, gelin buraya. Virüsleri siz getirdiniz. Hop böyle sizi pislik yarasalar. Gelin bakalım, hepiniz ölmeye layıksınız. Pislikler. Arkadaşlar vallahi bu yarasalar yüzünden zehirli. Aa ölüyorum, yandım yanlışlıkla. Lava düştüm. Nasıl becerdiysem. Hop arkadaşlar buradan galiba yukarı çıkacağız. Yukarıda bir şeyler var. Oo televizyon kafa.
Ne oha baba?
Vallahi televizyon kafa arkadaşlar, bakın burada. Şimdi onu silahla vuracağım. Çık çık bam, çık çık bam. Ta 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 ta. Ay, nereye sıkıyorsam. Çık bam, çık çık bam. Gel buraya gel televizyon kafa. Aa arkadaşlar bakın orada sıkışmış televizyon kafa, gelemiyor yanımıza. Şöyle arkadaşlar şimdi televizyon kafayı T N T atacağım aşağıdan. Durun. Te- televizyon kafa dur, bana yer bırak. Hop hop koyamıyorum ki. Televizyon kafa geliyor arkadaşlar. Şöyle koyamıyorum ki. Aa koydum valla. Tamam gel gel televizyon kafa, buraya doğru gelsene. Bak gel gel. Gel birazcık daha şu tarafa doğru gel de. Şöyle bam bam. <laughs> Gel gel, yanacaksın şimdi televizyon kafa, gelemeyeceksin. Hop arkadaşlar şu tarafa doğru koyalım şimdi de. Hop gelmeden hemen koydum valla. Şöyle arkadaşlar şimdi üç tanesinden patlatalım şöyle. dört beş tane oldu. Ah, alta alta git, alta git. Hayır hayır. Of ya. Oo, öldürdük. <gasps> Hayır, elmaslar yanacak. Hayır, ne yapacağım? Dur arkadaşlar aşağı nasıl inebilirim ki? Şöyle atladım. Aa ölmedim. Of arkadaşlar elmaslara bakın. Bir sürü elmasım oldu. Durun yana, yanan of ya, elmasların bazıları yandı arkadaşlar ya. Of ya, bir sürü elmas çıktığını ben gördüm ya. Bir sürü elmas çıkmıştı hem de.
Neyse, şu lavları da kapatalım arkadaşlar, şöyle gidelim. Şu yarasalar da öl lan pislik yarasa. Sen de gel lan buraya. Hepiniz patlatacağım şimdi. Gebereceksiniz. Virüs yok edeceğim arkadaşlar şimdi. Bu yarasa virüsünü ben yok edeceğim şimdi arkadaşlar. İzleyin. Bam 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 bam. Şuraları şöyle koyalım arkadaşlar ki her yere etki etsin. Şöyle bam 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 bam. Aa, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Hop bam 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 bam. Şuraları da şöyle koydum arkadaşlar. Bam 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 bam. Sonrasında şuralara şöyle koyalım arkadaşlar. Şuradan şöyle hop bam bam. Şuralara da şöyle koyarsak arkadaşlar süper oluyor valla. Her yere koyalım. Şöyle şuraları da birazcık koyalım. Şuraları da biraz serpiştirelim. Şuralara da birazcık koyalım. Şöyle. Şurayı da koyduk. Şurayı da koyalım arkadaşlar. Şuradan şuralara koyalım. Sosis çık oğlum, çık buradan. Çabuk. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Şuraları şöyle patlatacağız. Şöyle. Şuraları da şöyle yaptık mı? Tamam şimdi arkadaşlar şurayı ve şurayı patlattıktan sonra kaçış zamanı. Kaçın. Kaç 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 kaç. Hop bam bam bam.